Buyurun, burada tam 120.000 TL var.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler, iyi işler.
Kolay gelsin. Polis.
Buyurun.
Az önce buradan çıkan hanımefendi sizde ne bozdurdu?
Vallahi komiserim bilezikler çalıntıysa haberim yoktu.
Merak etme, çılgınlıktan değil ben başka, evet. Başka bir şey için soruyorum ama neyse. Ne kadar aldı bunlar için sizden?
120.000 TL.
120.000 TL. Tamam, teşekkür ediyorum.
İyi günler.
120 bin lirayla ne yapacaksın Canfeza?
Ya nerede kaldı bu kız? Kızım.
Baba, ne yapıyorsun sen burada?
Kızımı görmeye geldim. Sen bana geçmiş olsuna gelmedin. Ben de kızımın dükkanına hayırlı olsuna geleyim dedim. Açmayacağım mı dükkanı? Hasta hasta geldim. Buyur etmeyeceğim mi kızım? Ha mutfağı da var ha. Güzelmiş dükkan ha. Ferah da aydınlık ışık görüyor.
Evet öyle.
Bak bu da benim sana dükkan hediyem. Hayırlı olsun, bereketi bol olsun.
Bu senin Denizli'deki dükkanda asılıydı.
Oradaydı. Nenen dükkan açtığını söyleyince ben de hemen çocuklara söyledim. Denizli'den gönderttim. Artık senin dükkanını asarız.
Ben Mahir'in alın teriyle açtığı dükkanda sana ait bir şey kullanamam. Ayıp olur, haksızlık olur.
Tamam, haklısın. Ama zaten bu bana ait bir şey değil ki.
Anan dokuduydu bunu kızım. Ben dükkan açtığım zaman istemiştim. Bana dokunmuştu. Benim dükkanımı astım. Kimseye de elletmedim. Niye? Çünkü bunun her ilmeğinde ananın emeği var kızım.
Niye bana bunu yapıyorsun?
Ne yapıyorum kızım? Seni mutlu etmeye çalışıyorum işte.
Ben senden uzaklaşmak istedikçe bana yakınlaşmaya çalışıyorsun. Ama olmuyor. Görmüyor musun? Boynundaki bu kadar günahla babalık falan yapamıyorsun.
Haklısın kızım. Haklısın ama bak ben o eski Kürşat değilim ki. Tam biliyorum günahlarımı silemem. İşlemişim zaten. Ama hatalarımı telafi etmeye çalışıyorum.
Telafi edemiyorsun işte. Baba niye anlamıyorsun? Ben senin günahlarını sırtımda taşımak istemiyorum. Git baba. Git benden de Mahir'den de uzak dur lütfen. Git.
Hayırlı işlerin olsun kızım.
Kürşat. Kürşat. Konuşabilir miyiz? Ben hiç bunu diyeceğimi düşünmezdim ama üzgünüm. Duydukların için. Üzgünüm.
Üzülme, üzülme. Üzülme. Herkes yaptığının bedelini öder. Ben de hak ettim yaşıyorum işte. Üzülme.
Ama kaybediyorsun onu. Görüyorum.
Ama işte mevzu benim kaybetmem değil sadece. Bunca yalandan sonra işbirliği yaptığımızı öğrenirse Canfeza, sen de kaybedersin Canfeza'yı. Hadi iyi günler olsun.
Gitti mi?
Gitti. Giderken de çok kötüydü.
Tamam bu konuyu konuşmayalım olur mu? Ben zaten sana söyledim ya bir daha hayatımıza karışmayacak.
Karışmasın tamam. Kabul. Ama gerek var mıydı o laflara? O kadar kalbini kırmaya gerek var mıydı gerçekten?
O sen düşmanına üzülmeye mi başladın? O hala senin düşmanın, farkındasın değil mi?
Gayet farkındayım. Canfeza, gayet. O benim düşmanım. Senin değil. Bence sen de bunun farkına var.
Hala senin arkandan iş çeviriyor. Beni düşünmüyor, benim evliliğimi düşünmüyor.
Canfeza, o senin baban. Ne yapmış olursa olsun Kürşat senin baban. Bunu unutma. Tamam mı?
Ben bunu unutmuyorum zaten, merak etme. O yüzden bir daha onun için üzülmeyeceğim. Sen de bu konuyu açma bana.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.